Kas kütlesini artırmak için beslenme reçetesi. bir. Protein. Neden protein? Yaşı, yaşamın yapı taşları olan amino asitlerden oluşur. Kas toparlanması ve büyümesi için şart olduklarından bolca yumurta, hem beyazı hem de sarısı, tavuk, hindi, balık, kırmızı et, kuru yemiş ve protein tozu tüketmeniz gerek. İdeal protein ihtiyacı kişiden kişiye göre değişir ama her öğün en az yirmi otuz gram protein içermelidir. Neil Hill diyor ki kas kütlesini artırmak için çoğu vücut geliştiricinin yaptığı gibi sadece beyaz ve kırmızı et yerine çok farklı protein kaynaklarının tüketilmesi gerektiğini savunuyorum. Çünkü her protein kaynağında farklı amino asitler bulunur ve bunları tükettiğinizde maksimum gelişme için gereken tüm amino asitleri de tüketmiş olursunuz. Size küçük bir öneride bulunayım. Her gün vücut ağırlığınızın her bir kilosu başına en az iki gram protein tüketin. Bu doksan kiloluk biri için günde yüz seksen gram protein demektir. iki. Kalori. Neden kas kütlesini arttırmak için beslenme planı oluşturacaksınız? Daha fazla kalori tüketmeye odaklanın ama kalori tüketimini birden arttırırsanız çoğu doğruca göbeğinize gider. Vücudunuzun uyum sağlayabilmesi için kaloriyi yavaşça arttırın ve yaklaşık iki hafta sonra fiziğinizi değerlendirin. Eğer doğru yönde gidiyorsa kaloriyi arttırmaya devam edin. Oscar Ardon diyor ki kaloriyi yavaşça arttırmak metabolizmanızın uyum sağlamasına imkan verir. Bu da bazal metabolizmanızı hızını ve iştahını arttırarak daha fazla yemenizi sağlar. Öneri: büyümeyi arttırırken yağlanmayı en az seviyede tutabilmek için kaloriyi üç yüz ile beş yüz arttırın. Üçüncü sırada su. Neden kas kütlesini artıran besinler arasında su en başta olmayabilir ama sağlığınızı ve kas kütlenizi koruyabilmeniz için hayatidir. Nihayet kaslarınızın yüzde yetmiş beşi sudur. O nedenle kas liflerini için gereken suyu sağlayarak onları daha büyük ve dolgun tutmuş olursunuz. Jim Stoppani diyor ki su kas kuvvetini için de önemlidir. Yayınlanan bir araştırmaya göre susuz kalan denekler daha az ağırlık kaldırabilmiştir. Kuvvet ve dayanıklılığın azalması için vücut ağırlığının yüzde ikisi kadar su kaybetmek yeterlidir. Öneri: gün için içerisinde en az üç dört litre su için. dört. Öğünleri bölmek. Neden protein yönünden zengin ve karbonhidrat da içeren küçük öğünler tüketmek vücuda sürekli olarak insülin ve amino asit bulunmasını sağlar. Eğer bir oturuşta çok fazla yerseniz muhtemelen çoğunu yağ olarak depolarsınız. Çünkü vücut tek seferde o kadar çok besine ihtiyaç duymaz. Rambot diyor ki iki üç saatte bir yemek günlük yaşantısını düzen ve disiplin gerektirir. Bir vücut geliştiricinin başarılı olabilmek için ikisine de ihtiyacı vardır.
elli tane.
Öğünlerinizi önceden hazırlayıp okula ya da işe götürün ya, ya da buzdolabına koyun ki diğer öğünde tek yapmanız gereken yiyeceği ısıtmak olsun.
Durmak yok. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi.
Küçük bir öneri: her iki üç saatte bir yiyin. Bugün de altı veya dokuz öğüne karşılık gelir. Kreatin. Kreatin neden kreatin takviyelerinin kralı olduğu çok az kişi itiraz eder. Araştırmalar kreatinin protein sentezini tetiklediği, kas kuvvetini arttırdığı, protein parçalanmasını en aza indirdiği ve insülin benzeri büyüme faktörü I G F biri arttırdığı göstermiştir. Hani Rambot diyor ki size en çok fayda sağlayanı bulmak için birçok türünü deneyin. Eğer çok kolay sindirilen bir türü kullanıyorsanız günde on gramdan fazla ihtiyacınız yok. Öneri: antrenmandan önce ve sonra proteinle birlikte iki beş gram kreatin alın. yedi. Karbonhidrat. Neden esmer pirinç, yulaf, tam buğday ekmeğinde bulunan gibi düşük glisemik indekse sahip ya da yavaş sindirilen karbonhidratların kan şekeri seviyesini kontrol eden insülin üzerindeki etkisi çok düşüktür ve yağ depolama ile yorgunluğu ihtimalini azaltır.
<clears throat> Aferin. Hadi devam.
Kas yapma bulk dönemi safhasında tükettiğiniz kalorinin büyük bölümünü bunlar sağlamalıdır. Çünkü vücudunuzun ağırlık çalışmak için ihtiyaç duyduğu uzun ömürlü enerji kaynağı olan kas glikojenini oluştururlar. Neil Hill diyor ki günün ilk öğününde tüketilen yulaf size gün boyu enerji sağlayacak ideal bir kaynaktır. Antrenman öncesinde tüm antrenman boyunca yoğunluğunu koruyabilmesi için her zaman kompleks karbonhidratları tavsiye ederim. Öneri: günde vücut ağırlığınızın her bir kilosu başına dört veya altı gram yavaş sindirilen karbonhidrat tüketin. Bir sonraki yağ. Neden araştırma daha fazla yağ, özellikle doymuş yağlar ette bulunan gibi ve tekli doymamış yağlar, zeytinyağı, kuru yemişler ve avokado tüketen sıkı çalışan sporcuların testosteron seviyelerinin az yağ tüketen sporculara kıyasla daha yüksek olduğu ortaya koymuştur. Diğer araştırmalarda yüksek kolesterol alımının düşük kolesterol alımına göre antrenman sırasında elde edilen güç ve kas kazanımları ikiye katladığı görülmüştür. Kas kütlesini arttırma. Jim Stoppani diyor ki yeterli kolesterol ve yağ tüketmenin en kolay yolu her gün üç bütün yumurta yemektir. Araştırma gün, günde üç tane bütün yumurta tüketen deneklerin kas ve kuvvet kazanımları günde bir tane bütün yumurta tüketenlere kıyasla iki kat fazla olduğunu göstermiştir. Öneri: kas kütlesini arttırma hedefi için günlük toplam kalorinizin yüzde otuzu yağ kaynaklı olsun ya da en az vücut ağırlığınızın her bir kilosu başına bir gram yağ tüketin. Bir sonraki B C A. Neden enerjiyi arttırması, protein sentezini düzenlemesi ve katabolizma meni olması gibi faydaları ilave ederek B C A ürünlerinin toparlanmayı hızlandırır.
elli tane. Durmak yok.
Kasların özellikle antrenmandan sonra iyileşmek için bol miktarda amino aside ihtiyacı vardır.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi.
Jim Stoppani diyor ki losin, valin ve izolisin oranı iki bir bir olan B C A'ları tercih edebilirsiniz. Örneğin B C A'nın beş gramlık dozu iki buçuk gram losin, bir virgül yirmi beş gram valin ve bir virgül yirmi beş gram izolisin sağlamalıdır. Antrenmandan önceki yarım saat içerisinde ve antrenmandan hemen sonra protein şekli birlikte beş gram alın.
Hemen çinkodan da bahsedeyim. Neden araştırmalar yoğun egzersizin neden olduğu çinko açığının hipofizin bezlerinin testosteron üretimini için luteinleyici ve foliküler uyaran hormonların üretilmesinin mani olduğu göstermiştir. Üstelik çinko iştahı da arttırdığından büyümek için ihtiyaç duyduğunuz besinleri daha kolay tüketebilirsiniz. Jim Stoppani diyor ki çinko tüketmenin en kolay yolu Z M A takviyesi kullanmaktır. Z M A seçerken magnezyumun oksit formundan ziyade bisiklet ya da malat formlarını tercih edebilirsiniz. Yatmadan bir saat önce aç karnına bir doz Z M A alın. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yani bana büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Sadece bir tane like'ınızı atın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp ve beğenen, abone olan herkese teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlar kısmından bana görüşlerinizi belirtin.